Alo.
Asude?
Ha siz Elmas teyzenin kızı Asude'yi mi arıyorsunuz? Onlar evde yoklar kardeş. Yılbaşı tatili için memleketlerine gittiler. Ay, mühim bir şey miydi?
Hayır Sıdıka. Vallahi mühim bir şey yok. Bak inan bana gelip geçici. Asude ile benim aramda hiçbir şey yok.
Aman Allah'ım Kenar. Hem de Elmas teyzelerin telefonunda. Tanrım bu bir kabus olmalı.
Bak kabus falan değil Sıdıka. Yani bak inan bana ben bu telefonu o kadar sık arayan bir insan değilim. Ben sadece Asude ile ailesinin yılbaşını kutlamak için aradım. Ya, bak vallahi billahi Asude ile aramda hiçbir şey yok. Ya tamam ben bu telefonu birkaç kez aramış olabilirim. Alo Sıdıka bak ben sadece senin sapığınım.
Sağ ol Kenar. Ben de tam cep telefonunu isteyecektim he.
Hayrola abi yine bir iş görüşmesi falan mı?
Öyle de denilebilir. Aklıma acayip bir dümen geldi Kenar. Eğer bir yedirirsem ömür boyu işim hazır.
Ben de geleyim abi. Biliyorsun bana da iş lazım.
Yok yok. Ben bir yerleşeyim. Söz seni de yanıma aldırırım. Hadi ben gidiyorum. Mevzuyu sonra anlatırım. Yastık teyzeme selam söyle hadi.
Gir. Ne istemiştin?
Estağfurullah müdürüm. Asıl siz bir şey isteyin.
Sen de kimsin kardeşim?
Şşt! Sessiz olun sayın müdürüm. Ben bir eşantiyonum.
Ne?
Eşantiyon. Yılbaşı şeysi. Ben size bir jestim, jest. Yeni yılda kurumunuza hediye olaraktan gönderildim.
Anlamadım. Nasıl yani?
Bildiğimiz eşantiyon sayın müdürüm. Beni takvim, saat, bilgisayar, arşiv, vestiyer, hatta kalemlik olarak bile kullanabilirsiniz.
Manyak mısın sen kardeşim? Hiç insandan eşantiyon olur mu?
Ben gizli eşantiyonum sayın müdürüm. Siz devlet memurusunuz, Allah muhafaza. Hediye aldığınızı duyan olursa rüşvet alıyorsunuz diye dedikodu bile ederler, değil mi? Halbuki beni gören kimse eşantiyon olduğumu anlamaz. Buyurun emredin.
Peki ne şekilde kullanacağım ben seni?
Emredin, tarihi saati söyleyeyim efendim. Unutmamanız gereken bir şeyi bana bildirin, mahşere kadar aklımda tutayım. Dileyin, müzikli sigara kutunuz olayım efendim. Şimdi size bir tekel 2000 sunuyorum ve hemen melodime başlıyorum.
Ya ne diyorsun kardeşim? Ne yapıyorsun sen?
Kurban olam kalem tutan ellere vay.
Saçmalama. Al şunu kardeşim. Ne yapıyorsun sen ya?
Bakın beyefendi, önümüz Ramazan. Dilerseniz ben camdan bakıp kandilin yanıp yanmadığını size haber verebilirim. Bir ajanda bunu yapabilir mi? <laughs> Her işi yapabilirim. Artık asgari ücretten 3-5 bir şey verirseniz o da bana yeter.
Anlamadım.
Bir de sen para mı istiyorsun? E hani eşantiyondun?
Sayın müdürüm, dikkat çekmemek için yani. Ben sizin yanınızda böyle haybeye dikilirsem eşantiyon olduğum anlaşılır. Siz bana ufaktan biraz para vereceksiniz ki rüşvet alıyor demesinler. Ben bu eşantiyon işini mezara kadar saklarım. Kimseye söylemem.
Ha, şimdi anladım. Sen işsizsin değil mi? Hadi kardeşim hadi. Müdürlüğümüzde münhal kadro yok. Çık bakayım dışarıya. Baharda İnönü Stadyumunda sınav açacağız. Orada denersin şansını. Hadi çık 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 hadi çık çık çık.
İtme ya, itme ya, itme lan! Sınava gireceğiz de ne olacak sanki ha?
Çık dışarı çık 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 çık.
Eşinizi dostunuzu alıyorsunuz. Bana bak, burada eşantiyon bulunduruyorsun diye bağırırım, rezil olursun ha!
Konuşma, çık dışarı çık. Burası resmi bina, çık dışarıya. Çık dışarıya diyorum sana.
Bana bak, itme!